Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
My name is Hasan. I am from Erzincan, İstanbul. O kadar.
<laughs> Can you tell me where can I eat the best dürüm?
Dürüm, Turkish dürüm. Kebap çok güzel.
Where can I eat?
Kebapçı Emmi'de yiyebilirsin. Emmi Usta. Dürümcü Uncle Emmi. Angel Emmi. Emmi.
Emmi?
Emmi dürüm. Hi.
Ay ne oluyor? Are you married?
Yok, bekarım. No. No marry. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha, 44.
You should get married.
Marry bulamadım. Bana da yardımcı ol da bir tane bul oradan.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok. ATM'nin açılımı nedir?
ATM. Atatürk, Türkiye ve milleti.
İkinci dalga ne zaman gelir?
Allah bilir. Bence Allah bilir. Çünkü bu Allah'ın bir belasıdır. Anladın mı? Bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Ekonomiler çöküyor. İnsanlar ölüyor. Hala bunun aşısını bulamadılar. Bunu bulurlarsa da Allah-u Teala'nın yanında bela bitmez. Tamam, bulabilir. Allah-u Teala, ben ne dedim? Allah-u Teala'nın yanında bela bitmez dedim. Bunu bulur, bir başkasını gönderir. Çünkü biz bu belayı hak ediyoruz. Yediğimiz haram, içtiğimiz haram. İnanmayan inanmasın. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Çünkü Allah-u Teala ne diyor? Ben nasıl söyleyeyim size? Şimdi size ters gelebilir.
Yok, siz söyleyin. Kendi düşünceniz bu.
Bak, Allah-u Teala Kur'an'da söylüyor. Sizden önce bir sürü kavimi helak ettim diyor. Niye ders almıyorsunuz diyor.
Bize Almanca bir şey söyler misin?
Good morning. How are you?
Teşekkür ederiz.
Hello.